Bütün bütün aldığımız duyumlar ve şu anki muamele Sayın Cumhurbaşkanımızı işaret ediyor maalesef.
Peki bir cami inşaatı gördük.
Ya şunu söyleyelim, biz Sayın Cumhurbaşkanı'nın, bakın tekrar söylüyorum, bu Türk İslam medeniyetidir. Bin senedir biz buradayız. Bu vatanın evlatlarıyız. Benim sünnilik dinim diye bir dinim yoktur söylemini eleştirdik. Kabul etmedik. İran ikinci vatanımızdır söylemini kabul etmedik. Süleyman Şah Türbesi vatan toprağıdır. Bunu taşı, bunu taşımak uygun değildir. Hiçbir tehlike olmaksızın bir el ateş edilmeksizin askerin çekilmesi doğru değildir dedik. Ankara'yı versen İstanbul'u isteyecek bir terör örgütüyle masaya oturulmaz dedik ve biz bunları hem şifa yollardan muhatap olduğumuz devlet büyüklerimize aktardık, hem de bunları biz dergimizde ve e, sosyal medya sayfalarımızdan paylaştık. Bunların üzerine maalesef bu muameleye maruz kalmış bulunuyoruz. Biz öyle kabul ediyoruz.
Peki cami inşaatı gördük. O da yıkım kararı var mı orası içinde?
Diyorlar ki camiyi yıkmayacağız. Diğer medrese binaları, Kur'an kursu binalarını falan yıkacağız diyorlar. E, bilmiyorum ne olacak, ne nereye varacak bilmiyoruz. Cumhurbaşkanımız buraya geldiler. Sayın Başbakanımız geldiler. Birçok bakanlar da geldiler. Olayı yerinde gördüler, bildiler. Kendilerine çok defalarda sunum yapmış bulunuyoruz. Resimlerle beraber. Bizatihi kendileri de buraları görüyorlar zaten. Buraya geldiler. Seçimler olana kadar böyle bir sorunumuz yoktu. Seçimden sonra yani böyle bir durumla karşılaştık. Bunu da kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Maalesef siyaset çok temiz bir müessese değil. Hakkınızı helal edin.